Bu hafta Hollanda'da yerel seçimler var. 14 Mart pazartesi günü başladı ve 16 Mart çarşamba gününün sonunda bitecek. İlk iki gün sadece bazı seçim bürolarında oy verilebiliyor. Şuradaki panoya bir göz atalım. Burada bütün partilerin afişleri var. Burada gürültü ve çevre kirliliği yaratacak seçim propagandalarına izin verilmiyor. Yerel seçimler 4 senede bir yapılıyor. En son 2018 yılında yapılmıştı. Peki kimler oy kullanabiliyor? 18 yaşından büyük, oy kullanmaktan men edilmemiş olan ve oylama gününde bir Hollanda belediyesinde kaydı olan herkes yerel seçimlerde oy kullanabiliyor. Ben henüz oy kullanamıyorum ancak 5 yıl boyunca yasal yollarla burada kalan Avrupa Birliği dışındaki insanlar oy kullanabiliyor. Kısmet olursa bir sonraki yerel seçimlerde 5. yılımı doldurmuş olacağım için ben de oy kullanabileceğim. Oy kullanma hakkınız varsa 2 hafta öncesine kadar evinize bir oylama kartı gönderiliyor. Bu kartla ve kimliğinizle oy verme yerlerinden birine gidip oy veriyorsunuz. Adayların listesi ve oy verme yerleri seçimlerden 4 gün öncesine kadar açıklanıyor. İş veya tatil nedeniyle oy veremeyecekseniz de vekalet vererek oy kullanabiliyorsunuz. Belediye meclisi seçimlerinde aday olmak da çok kolay. Hemen hemen oy kullanma şartlarıyla aynı diyebilirim.
Stem vet, stem Partij voor de Frituur.
İfade özgürlüğünün olduğu bir ülkede kurulan partiler tabii ki de bunlarla sınırlı değil. Geçmişte bir evsizi aday gösteren ve ilk vaadi ücretsiz içki olan bir parti bile kurulmuş. Özgür Seks Partisi ve Aşk Partisi gibi ilginç partilerin bile kurulmuşluğu var bu ülkede. Yerel seçimlere ulusal partilerin yanında yerel partiler de giriyor ve Hollanda'nın en kuzeyi ile en güneyinde yerel partiler genelde daha baskın oluyor. Türk siyasetçilere de bu partilerde rastlamak mümkün olabiliyor. Son haftalarda özellikle Ukrayna-Rusya savaşından sonra benzinin litresi 2.20 euroya hatta 2.30 euroya geçti. Şimdi başka bir benzin istasyonuna geldim. Burada da benzinin fiyatı 2 euro 27 cent. Hollanda'da bazı sürücüler benzinin parasını ödemeden gitmeye başlamışlar benzin istasyonlarından. Bunun cezası normalde 131 euro fakat bilmedikleri bir şey var. Benzinin parasını da sizden alıyorlar sonrasında. Güvenlik kameralarından takip ediyorlar. Daha sonra da size haciz gönderiliyor falan. Yani yapmaya değmeyecek bir şey. İnsanlar benzin fiyatlarının artmasıyla birlikte böyle yollara başvurmaya başlamışlar. Otoyollarda ve bazı şehirlerde bu fiyat daha da artabiliyor. Korona yüzünden zaten 1,5 euro bandında olan benzin 2 eurolara çıkmıştı. Ancak durum öyle bir hale geldi ki insanların alım gücü iyice azalmaya başladı. Hükümet de bunu telafi edebilmek için 2.8 milyar avro bütçe ayırdı. 1 Nisan'da yakıtlardaki vergiler, 1 Temmuz'da da elektrik ve doğalgazdaki vergiler düşürülecekmiş. Vergi oranı şu an için %21. Enerji için bu oran %9'a düşürülecek. Benzinde ise ne kadarlık bir düşüş olacağı şu an için bilinmiyor. Yakıt için olan vergilerin toplamı ise şu an %40'ları %50'leri buluyor.
Gazeteci terimiyle söylemek gerekirse bakalım bu indirimler pompaya nasıl yansıyacak? Önce Türkiye'de duyduk, ayçiçek yağı fiyatları zaten aşırı yükselmişti. En sonunda stok olmadığına dair videolar falan izledik. Geçenlerde Almanya'da panik yapmayın ama stokta yapın diye haberler çıktı. Önceki günde bazı marketlerde ayçiçek yağı ve un stoklarının tamamen bittiği veya çok az kaldığı bilgisi yayıldı. Ben de birkaç marketi gezip bizzat baktım. Gerçekten de ayçiçek yağları tamamen bitmiş. Un ise baktığım iki marketten birinde çok az kalmıştı. Hollanda'nın bazı şehirlerinden arkadaşlarım bulundukları civardaki marketlerde herhangi bir sıkıntı şimdilik olmadığını söylediler. Fakat ayçiçek yağına zam gelmeye başlamış. Litresi yaklaşık 1.80 euro falandı. Şimdi ne kadar, gelin bir bakalım.
Süpermarket Jumbo kalmamış. Ayçiçek yağı 2 litresi normalde 4 euroymuş. Kalmamış. Şurada organik var. 1 litresi 2 euro 96 cent. Bunlarda da müşteri başına bir tane alınabilir diyor. Diğerleri kalmamış, ucuz olanlar. Burası da bir diğer süpermarket. Ayçiçek yağı normalde litresi 2 euroymuş. Yanında da un var. 1 kilosu 59 centmiş. İkisi de tamamen boş. Albert Heijn marketinde un var. Şu anda çok fazla dolu dolu olmasa da kilosu 85 cent. Organik de var. Organikte kilosu 1.59. Bazı raflar boş. Şu marka var mesela. Litresi 2.59.
Ayçiçek yağı Hollandalılar tarafından Türkler kadar çok tüketilmiyor. Kızartmalar için fritöz yağı var. Pamuk yağından yapılan bir karışım, genellikle o tercih ediliyor. Biz de çok kullanmıyoruz. Özellikle air fryer aldıktan sonra kullanımımız iyice düştü. Genelde az miktar zeytinyağı kullanıyoruz. Elimizdeki son ayçiçek yağını da dün bitirdim. Bakalım bulabilirsem alacağım. Ne olur ne olmaz.
Ve hükümet tüm korona önlemlerini 23 Mart'ta kaldırmayı planlıyor. Zaten mağazalar, restoranlar açılmış, maske zorunluluğu da kalkmıştı. Büyük kapalı alanlarda negatif test zorunluluğu, toplu taşımada maske ve ülkeye girişte de aşılı kişilerden istenen negatif test zorunluluğu kalmıştı.
Sırada yine beğeneceğinizi düşündüğüm bir video var. 2021 gündemini özetlediğim ve 2022'de bizi bekleyen değişiklikleri anlattığım videoyu yan taraftan izleyebilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkürler. Hollanda gündemi ile ilgili yeni videolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.